Herkese tekrardan selamun aleyküm. Her gün video atacağım derken şaka yapmıyordum. Ha bu arada arayüzüm nasıl? Konuşamadım. Aye. Niye redden başladım hiçbir fikrim yok ama içime öyle doğdu.
Can alanların yaşamaya hakkı yok.
Öyle içimden geldi ve redden başladım. Şu an kendimi aşırı derecede sorguluyorum niye redden başladım. Hani Blue'dan başlasam orada Akdeniz var. O Akdeniz'i de alabilirdim. Hızlı bir şekilde 4. Öldün çık.
Şeref için.
Bugün hastaneye gittim. Ambulansı çağırdım. Bir tane salgın var zaten. Öksürük. Fena bir şekilde öksürüyorum. Şu an ara ara kısımları keseceğim çünkü gerçekten hard bir şekilde öksürüyorum. Bundan ötürü ambulans çağırdım. Beni aldılar ambulansa. Sonra kan alıyorlardı benden. Bir dakika şuraya bir oynayayım da.
Barış için.
Ya alev atışına da. Aha ölmedim. Kaç.
Geri çekil.
Gel.
İnsanlar galaksiyle karşı şeref için.
Estes gibi senin ben.
Takım arkadaşın
Giderken bile ulti atıyor. Her neyse. Ambulansın içerisine aldılar beni.
Yıldızların zayıfların kahramanı.
Benden kan almak için sol kolumdan iki kere damarımı patlattılar. Ve bana labali bir şekilde dediler ki senin damarın çok canlıymış, kusura bakma. <laughs> Damarını patlattık. <laughs> Ya bu ne kadar basit bir şey bu ya böyle.
Gücümü kainattan alıyorum.
Hani bir insanın yanlış bir harekette vücuduna zarar verince bu kadar labali bir şekilde konuşabilir misin sen? Sana diyorum sana. Ya Gord.
Barış
Kaç. Çok enteresan geldi bana bu olaylar bu arada.
Ah şu insanlar. Bu evrende bile kana ve güce tapıyor.
Garip yani, anlatabiliyor muyum? Çok garipsiyorum artık bu durumları. Hani böyle bir şey olamaz. Düşünsene, birini öldürüyorsun. Ailesine gidiyorsun, diyorsun ki yanlışlıkla öldürdüm. <laughs> Yanlış damara soktum. <laughs> Abi çok saçma ya. Hani bu tarz insanları kim doktor yapıyor? Kim eline iğne veriyor? Kim başka bir şey yapıyor bilmiyorum. Hadi benim canım tatlı falan değil bu arada. Ha. 15 tane damarımı patlatsınlar benim. Benim gram zerre umurumda olmaz. Yine Mobile Legends yayını açtım ve Davalık olacağım ya. Ama haklıyım. Haklıyım. Çoluk çocuk doktor olmuş.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Neyse artık bu konuyu kapatmak istiyorum. Sol kolumu her ne kadar kaldıramasam da. Arayüz nasıl ama? Arayüzü beğendiniz mi? Bunun daha 4-5 tane farklı şekli var. Onları da deneyeceğim.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
Ayrıca yeni gelen kostümlerden bahsedecek olursam. Çok küçük duruyor. Hepsiyle oynadım. Şaplak atıyorlar yani bildiğin şaplak atıyorlar.
Karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir. Barış için.
Yumruk falan değil. Skill de değil. Normal düz vuruşlarında şaplak atıyorlar. Hiç beğenmedim ben ya şahsen. Hiçbirini hiçbir şekilde beğenmedim. Şu Turtle'ı bir alalım. Artık oyuna fokuslanmam gerekiyor. Çünkü maymun
Gücümü kainattan alıyorum.
nasıl düşüyor anlamış değilim. Karşıda olsaydı bu maymunlar. Estes sen neden?
Şeref için.
Kaç. Kaç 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 kaç. Allah'tan tutmadı o. Tam bir tutaydı var ya direkt ölürdüm böyle pıt diye.
Evren bizim için fazla.
Rakip de biraz salağa benziyor bu arada. <laughs> Açık konuşacağım ben gerçekten salak rakip takımda. Easy bir maç olacak. Hiç fark etmez. Etkileşim amacıyla zaten ben bu videoları yüklüyorum. Hani muhabbet olsun, sohbet olsun.
Ben yıldızların ayı, sarı barış için.
Gameplay'i hardlaşınca, hardlaştıkça çekeriz zaten. O bende. O iş bende. Hardlaştıkça ilerideki günlerde daha iyi bir izleyici olursa, hiçbir bir tane bile like gelmemesine rağmen şu an ben video atıyorsam bilmiyorum ya, ben şu an niye video atıyorum?
Ah şu insanlar.
Aslında kanalı değiştirebilirim. Ondan da emin değilim.
Şeref için.
Q'yu çok güzel attım bu arada da aynı. O kadar güzel attım ki görmediniz. Tamam mı? İyi şeyleri zaten görmeyin. Kötü şeyleri görün kanka.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Onun dışında kendimden bahsedecek olursam çok saçma bir uyku düzenine sahibim. Hop. Hoppala. Hoppala. Ha, ne diyordum ben? Çok saçma bir uyku düzenine sahibim. Mesela günde 17 saat uyudum dün.
Şeref için.
Hoppa. Hoppa cuppa hoppa cuppa.
Bir insan 17 saat boyunca uyuyabilir mi ya? Düşünsene seni öldü zannediyorlar, böyle şey falan veriyorlar.
Evren hep
Ne derler ona, hani biri bayıldığında ayıktırmak için bir şey veriyorlar. O gazın ismini unuttum. Peçeteye döküyorlar. Her neyse işte <laughs> ondan veriyorlar.
için.
Ama bak kötü combo yapıyorum. Ben bir şeye daldığım zaman, konuşmaya daldığım zaman gerçekten çok kötü bir oyuncu oluyorum ya. Bu benim genimde mi var, karakterimde mi var anlamadım. Ama Gord seni keserim.
Gücümü kainattan alıyorum.
Keserim demiştim. Güzel, güzel. Tüm killer bende kalmış. Takımı da sırtlayan kişi benim zaten. Normal şartlarda burayı kesecektim ama video 10 dakika olsun madem, kesmeyeceğim. Vur lan. Vur. Vuramadılar. Ne? Kolsuz vs kolsuz izledik daha yeni. Ehe. <laughs> Kör savaşı gibi yemin ederim. Hoppa. Sen niye ölmedin? Ölmen gerekiyordu. Aslında bitirebiliriz maçı. Ama videonun 10 dakika olması gerekiyor. Nasıl yapsam acaba? Dur.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Şimdi bunlara akıl verip Lord'u almalarını gerektiğini söylesem mi? Yoksa birazcık daha video uzasam mı? Yok ya, uzasın. Birazcık daha uzasın.
İnsanlar Galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemli.
10 dakika olsun, ondan sonra bitiririz. Bu videoda zaten editiyle beraber cartıyla curtuyla aşağı yukarı ben 10 dakikaya tamamlarım. Hasarı içinde hissettin değil mi? Evet. Çünkü ben de içinizde hissettim o hasarı. Dikkat et, buz içinde patlar. Nickname'imin açılımı. Silvana buradan gelecek kanka. Bak burada base atıyorum, tamam mı? <laughs> İğrenç biriyim ben. Sevme beni, unut beni. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Çok gaza geldim.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir.
Tamam. Blue ise Yar etmek istemiyorum da ben niye hemen böyle arada kaldım? Şuradan birini çıkartsam maçı bitiremezler. O yüzden geri çıkacağım. Geri çıkacağım abi çünkü maçı kaybetme riskimiz de var. Bu liglerde hiç belli olmuyor gerçekten. Böyle bir anda senin kafana binip midden gidebiliyorlar. Bir anda stres atmak için değişik şeyler yapabiliyorlar. Sen bana atlayacaksın, hop geri hop dodge hop ileri hop öldüm. <laughs> Halbuki inanmıştım. Onu kesebileceğime inanmıştım. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Eğer maç birazcık daha uzarsa büyük ihtimal kaybedeceğiz. Ama maymun, bir efsunlanmış maymun yukarıdan gidiyor. Yukarıdan gidiyor maymun, vuruyor, vuruyor ve gol. Helal lan sana maymun. Allah'a emanet olun canlar. Kendinize dikkat edin. Videoya like bir şeyler atın. Bak sıfır like'la olmaz ha bu arada. Gerçekten olmaz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.